Adana'da polis ekiplerince yapılan yol kontrolünde emniyet kemeri takmadığı için çevrilen sürücüler simülasyon aracına bindirildi. Kaza sırasında kemer takılı olduğunda ve olmadığında neler yaşandığı gösterildi.
Hareketine bakar hayat altta yazıyor. Onları da özel.
Ay herkese söylüyorum, emniyet kemersiz sakın ve sakın. Neler hissettiniz? Korku. Çok büyük bir korkuymuş. Aman aman ne olur sakın emniyet kemersiz hiçbir yere gitmeyin. Ya 3 kilometrede de olsa gitmeyin. Yani, çok çok yani çok.
Pişman oldunuz mu emniyet kemeri takmadığınıza?
İyi ki çok sağ olun. İyi ki böyle bir şey gösterdiler. Ondan sonra emniyet kemersiz asla.
Dönüyor, kalbim çarpıyor, gitti yani. Film şeridi.
Ya bak, bu 4 kilometrede yaşadığınız bir adrenalin.
Resmen filmimiz için gerçekten. Bir an hayat bitti sandım. Oysa hayat bir harekete bakıyor. Ama biz bunu hep atlıyoruz. Yaşamak, bunu fark etmek için illa böyle bir şey yaşamamız mı lazım? Ailemizde veya kendimizde. Şu an ben bunu yaşadım.
Vatandaşlarımıza emniyet kemerinin önemini anlatan bilgilendirme ve bilinçlendirme faaliyetlerinde bulunuyoruz. Ayrıca bu gördüğünüz simülasyon aracında da saatte 5 ile 10 kilometre hızla takla atan birisinin emniyet kemerindeki koruyuculuğunu görüyoruz. Tüm vatandaşlarımızdan biz emniyet kemerlerini takmalarını, arka koltuk ve şehir içi dahil emniyet kemerini takmaları, kendi güvenlikleri için muhakkak surette bu konuda daha duyarlı olmalarını istiyoruz.